Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda Uranüs jenerasyon gezegeninin burçlardaki etkilerinden, yani o dönemdeki etkilerinden kısa kısa bahsetmek istiyorum. Ee, Uranüs Yengeç, Uranüs Aslan ve Uranüs Başak burçlarını ele alacağız bugün. Şimdi Uranüs Yengeç ile başlayacak olursak e, en son ne zaman e, bu transit olmuş? Haziran bin dokuz yüz kırk dokuz ile Haziran bin dokuz yüz elli altı tarihleri arasında ve en yakın tarih bize Mayıs iki bin otuz üç ile Mayıs iki bin kırk arasında yine Uranüs Yengeç burcunda seyahatine başlayacak. Şimdi bu dönem ne olmuş? O bin dokuz yüz kırk dokuz ile bin dokuz yüz elli altı arasında nüfus planlaması, doğum kontrolü ve kadınlara yönelik özgürlüklerin de kazanıldığı bir zaman dilimi olmuş. Bu kaşak bu dönem geleneksel aile yapısının önce yıkılıp bozulması, sonra özgürlük ve aile değerleri kavramlarının yeniden yapılandırılmasına şahitlik etmiştir arkadaşlar. Bu dönem doğan kişilere bakacak olursak, evet daha çok geç bir zaman ama e, dedim ya bilgi burada kalsın. E, sezgileri çok kuvvetlidir. Ev yuva alanlarında özgür olmak isterler. E, gelenek ve göreneklere uyumlu olmak pek de onlara göre değildir. Yani kendi e, özgürlüklerine uygun bir e, gelenek görenek yapısı yapmayı seçerler daha çok. E, kadınlar, evlilik, duygular, manevi değerler, yeme içme konularında yeni, özgün, yaratıcı ve icatlara, yeni buluşlara açıklardır. E, bazen duygusal tepkileri de abartılı olabilir. Şimdi fark ettiyseniz, e, ilk videoyu da izlediyseniz eğer Uranüs Koç, e, ondan sonra şey Boğa İkizler videosunu, e, önce bir şeyler yıkılıyor Uranüs'te. Yıkılıyor. Sonrasında yeniden yapılandırılmaya doğru gidiliyor. Jenerasyon gezegenleri böyle güçlü etkiler taşır. Peki şimdi Uranüs Aslan'a gelecek olursak, evet bu jenerasyon e, artık yakınımızda aslında. Yani annelerimiz ondan sonra olabilir bu jenerasyonda. Haziran bin dokuz yüz elli altı Uranüs Aslan ve Temmuz bin dokuz yüz altmış iki arasında doğan nesil Uranüs Aslan neslidir. Ve e, yine en yakın tarih gelecekte Ağustos iki bin otuz dokuz ile iki bin kırk altı arasıdır. Bu dönem romantizme, e, aşk ve flörte e, daha farklı bir bakış açısı getirilmiştir. Bakın o dönemler bin dokuz yüz elli altı bin dokuz yüz altmış iki arasında. Aynı zamanda sanat, yaratıcılık, cesaret, eğlence alanlarında da yenilikler ve yeni zevkler, yeni buluşlar açığa çıkmıştır. Uranüs Aslan döneminde doğanlarda doğal bir liderlik yeteneği vardır. Flört, aşk, çocuklar konusunda belki hayatlarının bir dönemlerinde zorluklar yaşamışlardır. Çünkü bu zorlukların yaşanmasının sebebi yenisinin inşa edilmesi, daha özgür bir bakış açısı, daha yenilikçi bir bakış açısına sahip olmaları içindir.
E, çünkü bunları yeniden yapılandırmaları gerekir. Eleştiren, onlara eleştirirseniz eğer Uranüs Aslan jenerasyonunu ya da onların bir fikirlerine ters düşerseniz, karşı çıkarsanız çok acımasız ve çok yıkıcı olabilirler. Hayatı, hayatları çok hızlı ve eğlence dolu olabilir Uranüs Aslan jenerasyonunun. Şimdi gelelim Uranüs Başak jenerasyonuna. Bu da hali hazırda dediğim gibi e, annelerimiz Uranüs Başak jenerasyonu çoğu. Bir kısmı Aslan, bir kısmı Başak. Şimdi bu e, Uranüs Başak jenerasyonunda on Ağustos bin dokuz yüz altmış iki ile yirmi beş Haziran bin dokuz yüz altmış dokuz arasında da doğduysanız eğer, evet Uranüs Başak e, jenerasyonusunuzdur da anneniz e, yani o jenerasyondandır. Yine en yakın tarih iki bin kırk altı ile iki bin elli iki arasındadır arkadaşlar. Şimdi bu dönemde e, ilk açık kalp ameliyatı gerçekleştirilmiş bakın. Çünkü Başak Burcu sağlık, düzen, çalışma hayatı ile ilgilidir ya, bakın Uranüs Başak'ta ne oluyor? Bir yenilik, yeni bir e, sağlık adına yeni bir gelişme. Aynı zamanda teknoloji iş hayatında önemli değişiklikleri getirdi. Yani bürokrasi arkadaşlar o dönemde teknolojiyle tanışmış. Toplumsal eleştiri e, bir şekilde bir başkaldırı haline gelmiş. Örneğin işte e, punk modası o dönemde çıkmış. Peki şimdi bu kişiler ya da bu jenerasyon e, düzen, titizlik, detay ve sağlık konularına yatkındır. El becerileri çok gelişkindir. Değişken ve meraklıdırlar. Mevcut gündemlerine düzen, pratiklik ve yenilik getirirler. İş, sağlık konularında orijinal, bağımsız ve özgün fikirleri vardır. Çok yenilikçi fikirleri vardır. Dolayısıyla burada sürekli fikirler, ondan sonra yenilikler takip eder e, Uranüs Başak jenerasyonuyla beraber. Bu dönemlerde iş, sağlık ve düzen konularında dediğim gibi önce bir yıkım, e, sonra da yeniden bir yapılandırmaya şahit oluruz. Yine eleştiri, toplumsal eleştiri ve toplumsal isyan başkaldırıda e, bu dönemlerde dikkat çeker. Evet, şimdi e, bu videomuzda bu kadar olsun. Bir sonraki videolarda yine e, sırasıyla ilk üç e, burcu ele alacağız arkadaşlar. Görüşmek üzere, sevgiler.